Tekin, şu an yan balkondaki adam sevinip ya da kızıp buraya ateş edebilir. Beklenen İstanbul depremi bu binayı temeliyle aynı hizaya getirebilir. Hapşırırken sıkarsın kendini, kalbin durabilir. Aslında her an, her saniye bir engeli aşa aşa ilerliyorsun. Ya birine takılırsa ayağın? Zaman bu Tekin. Sürekli kaybettiğin tek şey. Bir daha şansın olmayabilir. Bir bırak kendini. Bir rahat bırak. Ne haber?
İyi sen?
Siktir et beni. O demin içeride... Zehra, o nasıl gülüş?
Tekin iyi misin?
O sana bağlı. Bak, zurnada peşrev olmaz. Bu giriş kısmı iyi olmuyor biliyorum. Konuştukça düzeltirim diye umut ediyorum. Otursana. Bir, oturmuşsun. Ayakta duracaksın ki oturunca biraz zaman kazanayım. Ellerim terledi ya.
Tekin ne oldu anam?
Zehra, umurumda değil. Ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Uzun uzun anlatmadan önce şunu belirtmek isterim. Çok güzelsin. Tüm doğrularım sana çıkıyor. Bir şekilde kaybettim kontrolümü, sana doğru geliyorum. Ya buzdağına çarpacağım ya kara gözükecek. Artık orası kısmetim. Olur da yönümü değiştirirsem önüm fırtına, kopacak kızılca kıyametim. Kıyametim dedim de çok güzelsin. Eskiden borsa puanlarını not alıyordum defterime. Şimdi sana çok güzelsini en afilli söyleyeceğim cümleleri not alıyorum. En büyük korkum da bu cümlelerden birini Serdar Ortaç şarkısında duymak. Olur mu dedim de çok güzelsin.
Bir nefes alsan, bir düşünsen.
Düşünemiyorum, uyuyamıyorum, iyi duyamıyorum. Bu duyamamın konuyla alakası yok. Bir orta kulakta bir sorun varmış galiba. Yani bu taraf iyi duyuyor da bu tarafta hiç önemli değil. Önemli değil dedim de. Zehra, hakikaten önemli değil. Sanki senden başka hiç kimse, hiçbir şey önemli değil. İhtiyacın yok biliyorum ama seni korumak istiyorum. Siyasetten, ön yargıdan, yanındaki arkadaşlarından, hak ettiğin değeri vermeyenlerden, geçmişindeki hatalardan, trafik canavarından. Dur, dur, dur karıştı. Ben ne diyordum? Heh, çok güzelsin.
Sadede gelsen artık diyorum ya.
Ee, ben, ben sadece çok güzelsin demek için.
E sadece çok güzelsin de o zaman.
Zayıf olmaz mı? Hatta ayıp olmaz mı? Gülme işte, gülme, gülme. Ağzıma sıçan o ya, gülme. Bir şey oldu, bir şey. Zehra, hani böyle birinin adını uzun süre hatırlamaya çalışırsın ya, sonra aniden aklına gelir. O zaman hissettiğin gibi bir şey.
O nasıl bir şey?
Ya uzun zamandır dilimin ucundasın, aklımın bir köşesindesin. De neredeydin? Bunca zamandır nereye saklanmıştın? Der gibi bir şey. Anlatamıyor muyum ben?
Sen bunları yazsan mı acaba? Yani gündelik dilde belli ki pek iyi değilsin be hacı. Yani yazsan daha iyi olur gibi. Hepimiz de rahatlarız hem ha?
Nasıl anlatayım? Ee, Zehra, Zehra! Ha sana bakmak, ha uzun süre gözünü kırpmadan ampule bakmak. Aynı şey.
Ampul mü?
Evet, ampul.
Ha, ampul şimdi. Sen yazsana ya. Ha, yaz be anam, hadi yaz.
Bak, gözünü ayırmadan uzun süre ışığın kaynağına bakarsın ya. Sonra gözünü bir kapatırsın, o kaynağın sureti belirmeye başlar karanlıkta. Sonra etrafa bakarsın, o minik beyaz lekeler gerçek görüntülerin üzerine biner. Bir şekilde her yerde onlardan olur ya. Heh.
Bak. Her yerde sen varsın. İşte o. Zehra için çok küçük ama Tekin için kocaman bir adım. Ve evet, yer çekimsiz ortam bir garipmiş. Zehra, sanırım kuvvetle ihtimal ben senden çok hoşlanıyorum.
Zehra, ben bu çocuğun söylediklerinin yarısını anlamıyorum ama bu iyi bir şey galiba yavrum. Bak okumuş, yazmış, kültürlü çocuk. Acık meczup ama yayında toparlar. Ee, yok ya, yakında toplar, yakında. Bak gözlerinin içi gülüyor sen gülünce. He de gitsin, he de gitsin kız.
Zehra! Zehra'm dinleme onu Zehra'm. O senin büyüğün, büyük sözü dinlenir miymiş hiç? Ne diyorum lan ben? Lan şeytan oldum büyük sözü dinleme diye nasihat veriyorum ya. Terli terli soğuk su da iç Zehra'm. Yalın ayak, başı kabak, betona da bas Zehra'm. Farzı kıl sünnette kaçma Zehra'm. Lan aklım şeytanlığa bile ermiyor ki benim ya. Zehra, e, tabağında yemek de bırak Zehra. Sol ayakla eve gir, tamam mı Zehra? <laughs> Yok, yok vallahi beceremeyeceğim. Beceremiyorum anasını satayım ben bu işi ya. Ampul ne ki? Sen floresan gibisin Zehra'm. Floresanı bir yere bağlayamıyorum, idare et. Yani ben ya floresan diyecektim ya ekonomik ampul, öteki daha fonetik geldiğinden onu dedim ben. Sen ne diyorsun? Hiç konuşmuyorsun.
Sanırım ben de senden kuvvetle muhtemel hoşlanıyorum. Tamam? Hadi işimize dönelim.
Oldu o zaman. Herkes işinin başına dönsün. Ananı sikeyim. Hey la, hey!
Lan bunun pelerini bile yok be. Şuna bak, şuna bak. Ayaktaki demez lan, böyle şeytan mı olur ya? Böyle şeytan mı olur? Ben kim? Şeytanlık kim ya? Lan! Zehra'm da gitti. Gül gibi Zehra gitti ya lan.
Al. Oğlum sıkıldım ya. Ne zaman bitecek bu ya?
Ya abim biraz sabret ya. Bu işler böyle işte, ne yapacaksın?
Şş Vedat, bak sana ne diyeceğim ha. Benim bu bana taktığınız peruk var ya, acaba onu alabilir miyiz lan? Ben onu dışarıda takayım da azıcık onunla takılayım. Yeni imajda ortamlara akayım lan, sana da çok yarar ha.
Ha uzun saç olayım diyorsun abi. Ama doksanlardan beri o uzun saç olayı pek avantaj sağlamıyor be abi.
Oğlum doksanlar çok güzeldi lan. Benim bu belime kadar saçlarım vardı lan. Ben Murat Kekilli ile kapattım oğlum doksanları ya. Ne ekmek yedik arkadaş ya bu akşam ölürüm ne ya.
Ama sene oldu iki bin on iki oğlum, ne yapacaksın artık? Bana bak sana bir şey diyeyim mi? Bu uzun saçlı takım elbise adamlar var ya bu ara çok prim yapıyormuş oğlum. Çünkü ben serseriyim ama para da ben de imajı sergiliyor lan. Oğlum birazcık bunları bilin lan. Azıcık gündemi takip edin, ülkenin farkında olun lan. Bak evdeki ilk dersim bu olacak ha. İyice bunu belle. Uzun saçlı takım elbiseli adamlar.
Tamam, tamam abi ben o peruk işini ayarlayacağım. Sen rahat ol. Şu toplantı bitsin hemen hallediyorum. Hem ayrıca bir şey danışacağım ben sana.
Tabii oğlum tabii ki. Salih abine demişler ki ben sana bir şey danışacağım. O da demiş ki danış. Kim olursan danış. Bak iki tane atasözü nasıl birleştirdim. Bir tane atasözüymüş gibi yaptım. <laughs> Retorik mi diyordunuz siz ona?
He, tamam.
<laughs> Ne gülüyorsun lan yavşak yavşak?
Ne diyorsun abi? Kesebilecek misin?
Oğlum bunda bir şey yok lan, bu kesilir bu. Ya sen ben kesemem deyince ben de sandım ki böyle bunun gözleri melül melül bakıyor da sen ondan sonra bununla arkadaş oldun da ondan kesemiyorsun sandım. Bunda bir sorun yok oğlum. O bakış yok bunda yani. Bunun bakışları normal. Hatta ben sana söyleyeyim mal mal bakıyor bu.
Ha tamam o zaman Şenol Bey, Hakkı Bey keselim derse ben keserim diye atlarsın sen değil mi abi?
Atlarım oğlum da şimdi bak beni bunlarla uğraştırma Vedat. Bana büyükbaş hayvan getir lan. Ben de zevk alayım oğlum. Ayrıca bunu kesmeye falan gerek yok ki oğlum. Bunun bir arükenlik canı var lan.
Ha. Ama kan çıkması lazım ya abi. Alnına falan süreceğiz.
Vedat'cığım şimdi sen benden arüken yemediğin için konuyu bilmiyorsun. O kan çıkar ama ağızdan çıkmayabilir.
Ha o çok şart değil ya. <laughs> Ya o değil de abi bak benim aklıma ne geldi. Şimdi mesela bu kaçsa, biz dolansak bunun peşinden. Böyle bulsak bulamasak, böyle yakalasak gene kaçsa. Sonra bir tane imam olsa, gitsek arada bir danışsak o imama. Atıyorum birkaç kişi biz bunun sahibi olsak. <laughs> Sonra hepimizi kıstırsa ıssızda. <laughs> Teker teker bizi öldürse mortingen olsak. <laughs> Nasıl komedi olur değil mi abi?
<laughs> Çok komik. Abav! Sen ne kadar cahil bir adamsın lan. Ulan bu nasıl bir hastalıklı düşünce lan bu? yirmi birinci yüzyıla gelmişiz hala bir kurbandan espri çıkarma çabası lan. Hem de teker teker ölerek. Yapma Vedat bunu. İstersen bir de televizyon dizisi yapalım he. Dört bölümlü. Kurbanda yayınlarız.
Ya çok uzarsa bunun havası kaçar abi. Böyle ama küçük bir televizyon filmi güzel olur bundan söyleyeyim.
Vedat, oyunla moyunla takılma oğlum. Sen kaptanı olmayan bir futbol takımısın. Konsantre ol. Al duyguyu buraya al. Al duyguyu. Al duyguyu. Al duyguyu. Aldın mı duyguyu?
Aldım galiba abi. Elime bir şeyler geliyor ama.
Heh. Enstrümanını kullan oğlum, enstrümanını. Neyse, ne oldu nevaleler?
Ha hazır abi.
Ha.
İşte abi.
İyi, güzel, güzel, güzel. Şimdi nevaleli alalım, zaferlere çıkalım. Tamam mı lan? Gidelim yel değirmenleri bulalım. Kışlık unumuzu çıkartalım oğlum.
<laughs> Çıkartalım abim.
Ahmet! Allah! Ahmet! Konuşsana oğlum. Bir şey desene lan. Desene lan. De lan. De.
Bittik biz. Bittik.
Deme lan.
Değil mi lan? Daha diyecek.
Yapma lan! Lan yapmasana lan! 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 Serkan, kardeşim Allah aşkına yapma. Oğlum böyle ceza mı olur lan? Kardeşim senin için de feci halde şiddet duygusu birikmiş Serkan. Kardeşim bak si veriyorum. Si!
Kim öldü? Game over Cemcir. Ne kadar sallarsan salla, havuza düşüyor son damla. <laughs> Sen lisedeyken de havuz problemlerini hiç sevmezdin lan. Şimdi A musluğu bir havuzu ne kadar zamanda dolduracak bunu göreceğiz. Gerçi benimki ebatlarından dolayı biraz yangın hortumu gibi ama. <laughs> Kıskanma lan kız. Bu anı hapishanede çok düşündüm Murat. Çok hayalini kurdum. Yoksa zaten çok önceden tasarlardım kaçışımı. Ah, benim çok daha fazla sıvı tüketmem lazım. Çok daha fazla. Çok.
Serkan! Serkan!
Bağırma buradayım lan. Öküz. <laughs> Oh.
Alo.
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 Pardon, ben doktor hanımla görüşecektim.
Siz kimsiniz pardon?
Hastasıyım. Ama öyle böyle değil.
Hayatım. Hastanın teki işte.
Hayatım mı? Ne oluyor lan?
Alo.
Alo.
Ahmet? Ha hayırdır, ne oldu, iyi misin?
İ iyiyim, iyiyim Feride ya. Sen işte değil misin kız?
İşteyim. Ha, Faruk geldi, oturuyoruz biz de.
Tamam geliyorum çocuklar, geliyorum. Ya kusura bakma Feride, sete çağırıyorlar da zaten biraz cırcır olmuşum. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Lan.
Ahmet oğlum gözün kör mü? Canını da yolda mı bulmuşsun?
Bu ne lan?
E bir de aşık olmuşsun. Tufalara gelmişsin lan Ahmet.
Ya Ahmet sen işine bak, bırak. Hanımefendi merhaba. Ee, saat dörtte randevum vardı.
Deneme çekim için mi geldiniz?
Ablacığım sessiz olursan, he deneme çekimi için geldim. Randevum vardı.
Randevu şeklinde değil, herkese dörtte dedik. Sırayla alıyoruz içeri. Buyurun sıranız.
Ablacığım fatura yatırmayacağım. Ne numarası gözünü seveyim ya bak. Beni yönetmen kendi aradı. On dakika işim var hadi.
Of, beyefendi isminiz nedir?
İsmim.
Ablacığım sorunu unutma, geliyorum.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hop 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 Kıvanç bir saniye. Kıvanç dur. Korkmayın korkmayın. Sizin gittiğinizi gitmeyeceğim size. Konuşmaya geldim. Benim için önem sırası çok farklı. Ben ve köylüm, aha da bu arkanda gördüğümüz köy halkı bir tek şey için yaşarız. Onurumuz. Başkanım, köylü milletin efendisidir. Diğer efendilerden ayrılan tek farkı ise onurları için yaşamalarıdır. Eğer köylünün elinden sahip olduğu en önemli şeyi, onurunu alırsanız kaybedecek hiçbir şeyleri kalmaz. Hiçbir şeyleri kalmaz. O zaman korkun bizden. İşte o zaman korkun efendiler.
İşte arkadaşlar, size çokça bahsettiğim Ahmet Kural bu. Soyadını yanlış yazmış nüfus memuru. Senin adın Ahmet Kral olmalıymış. Deneme çekim için gelenler gidebilir. Rolün sahibini bulduk.
Sen beni filmine istedin, ben de sorgusuz sualsiz kabul ettim. Rol yapmak, role uygun adam olmak falan modellerin işidir. Aktör dediğin adama rolü verirsin, aktör o adam olur. Ya işi budur. Oynamak. Benim oynayamayacağım rol yok aslanım. En fazla senin beni oynatamayacağın rol var. Ulan sen bu işi yapabilir misin diye ben seni deneme çekimine aldım mı lan? İlk filmini çekiyorsun, zibidi. Arkadaşlar siz de kusura bakmayın ama bu filmde yok. Senin sorun neydi ablacığım? Ha? Senin sorunun neydi? Aha böyle kalırsın işte. Şu senaryoyu da alın. Artık üzerinde simit mi yersiniz, bardak altlığı mı yaparsınız? Senaryo olarak kullanmayın da lise müsameresi gibi. Al şunları da.
Oğlum senin sinirin bozuk. Bu yaşta çok yazık. Ucucu eklense üç kilometre milletten yediğin kazık. Ahmet az daha sık dişini, yatmadan akşam gör işini. Sana son bir sözümüz daha var, pek tutmuyoruz bu gidişini.
Ahmet. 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 Ahmet.
Lan Mumcuk, benim burada ne işim var oğlum? Benim işim gücüm var ya. Bu dedelerdeki.
Abi bak şimdi neyi seyret abi.
Biz biz kız dedik, otuz iki dedik, bir kızı işledik.
Oğlum ne oluyor lan? Yoksa bizim haberimiz olmadan parayı bulduğunda Mark Zuckerberg gibi erken yaşta otobiyografini mi yazdırıyorsun lan?
Ben, ben anlasam, ne anlasam not, not, not alıyorlar. Hayatta ben bir şey ciddi gösterecekler. E, hikayesi, iş gösterdik yani.
İyi de niye lan?
İyi sen bir sor bakayım az önce ne demişim, bir sor bakayım.
Didi, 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 Didi. E, ne dedi?
Ezilenle ezen denizdeki dalga gibi yer değiştirmeye mahkumdur. Ezen ezilen, ezilen de ezen olduğu sürece zulüm bitmez. Bu döngüyü de ezme sırası geldiği halde ezmeyen kıracaktır dedi.
Ee, ibretlik yani. Ne diyor lan bu?
Her dedim böyle şöyle şey çıkartıyorlar adamlar. Ben giderim anladım. Eline, eline yapayım. Ne, ne oluyor eline yapayım?
Lan oğlum Atari oyunu mu lan bu, geçemeyince bana veriyorsun? Ne güzel işte takıl dedelerle.
Bu kadar dediğini nasıl takılayım ben? Tuvalette dediler yalnız bırakın. Sırf kendimi hilelere buldum.
Ne gibi?
Şemsiye bacak ucunda sesimi sesiciler.
Abav! Oğlum bu neymiş lan, sakın bir daha yapma.
Hadi kalk çabuk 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 gidelim hadi. Allah kahretsin öyle sonuç saati gelmiş.
Öğlen neyi lan? Bunlar ne oğlum? Lan! Lan! Bumcuk nasıl bir olaylara soktun lan beni?
Abi beni yalnız bırak iki dakika kutu.
Dedi, dedi, kusursuzum ben, kusursuzum. Ben güçsüzüm dedi. Sırf beleş yemeği reddetmek prensiplerime aykırı diye şu saçma sapan ortama katlanıyorum. Prensipli adam olmak ne zormuş lan.
Sabah akşam böyle bir şey ben de anlamadım böyle bir şeyde.
Lan arkadaş biz seni dünyayı tanıtalım o zaman. Nasıl Hindistan'da on iki senedir elini havada tutan adam var. Ne bileyim e, taşaklarını sopaya dolayıp üç tur vuran adam var. Biz de seni öyle tanıtalım amına koyayım.
Üstadım, sizi rahatsız ediyorsa bildirin lütfen.
Ya sen ben arkadaşım ben. Derdin ne sen amca?
Ne dedi? Bir dostun verdiği derdi bin derbara değişmem dedi.
Lan arkadaş yemin ediyorum var ya sabahtan beri büyük bir merakla bir belgesel izler gibi şu ortamda bulunuyorum. Ama artık bu kadar saçmalık benim için de fazla. Ben gidiyorum bu mu?
Abi gidelim bu antrenörü yalnız bırakma.
Ben gidiyorum kardeşim. O ne lan?
Ne bileyim ikide bir aralarından para toplayıp böyle para veriyorlar.
Bumcuk, kardeşim çiçeğim. Bundan sonra seninle çok yakın arkadaş olacakmışız gibi bir his var benim içimde. B F F, Best Friend Forever. Dolar yok mu bu amcalarda? Amcalar bundan sonra dolar veriyoruz. Lütfen.
Her madde zıddıyla tanımlanmaya mahkumdur. Yüksek olmadan alçak, alçak olmadan yüksek olmaz.
Bildi, bravo. Bravo. Oğlum sen ayakkabının arkası vuruyor demedin mi?
Yok abi, çok dinledim ben.
He, aynı şey.
Abi ben dayanamayacağım. Yanlış anlama, yanlış anlama, yanlış anlama. Abi candan benziyor beni.
Lan oğlum azıcık daha sabret lan. Şu dedelere az daha kaşıyalım, sakalımıza bakalım. Bak döner meyhanesi olsun sana her öğlen bedava yemek.
Salağa mı?
Heh.
Tamam o zaman.
Dedeler böyle bir toplanın toplanın. Bir şey daha söyleyecek Onur Bey.
Mütevazi olma, gerçek sanırlar.
Bildi, bravo.
Bravo.
Zekicim bak arabayı bıraktıktan sonra ne yap et git bir yerden bul seyret. Meslek Hikayeleri adı. Orada oynayanlar benim kardeşim, komşum, dostum hepsi. Bakma birazdan köprü parası yüzünden seninle kavga edip olay çıkartacağıma. Aslında nüfuslu bir insanımdır yani.
Abi neredeydi bu site ya? Bulamayacağız galiba. Bir sorsak mı?
Lan oğlum herkes bilir. Üzüm Kardeşliği sokak, taş ustası konutları.
Abi bir sor istersen ya. Ayvaya dolanmayalım. Ha?
Polis lan bunlar. Memur bey, siz polissiniz. İyi akşamlar. Nasıl gidiyor? Hayırlı işler, bol kazançlar.
Bir şey mi ima ediyorsunuz beyefendi? Bol kazançlar falan. Durduk yere milleti çevirip rüşvet mi alıyoruz? Bunu mu ima ediyorsunuz yani?
Yok efendim, durduk yere kim niye rüşvet versin ki? Kim bilir ne bunlar ya.
Beyefendi ben şu nüfus cüzdanınızı bir alabilir miyim?
Yok.
O zaman araçtan aşağı inin, merkeze kadar gideceğiz.
Ben demek ki ehliyeti evde unutmuşum. Nüfus cüzdanı yanımdaymış. Zeki, kop oğlum kop kop hadi gidelim. Beni bu belaya sen soktun, sen çıkar lan. Sen ticarisin, her türlü yırtarsın, hadi gidelim.
Yok abi benim başım belaya mı sokacaksın ya?
Ya arkadaş gözün çapağını yiyeyim bak. Benim askerlik sorunum var. Bakayım ben. Hadi yardır gidelim ne olur.
Artık bakaya çıkmıyor G B T'de. Sen canını sıkma. Rahat ol.
Vallahi mı?
Salih Bey, bizimle karakola geliyorsunuz.
Vallahi mı? Hayırdır komiserim ya? Bir kabahatimiz mi oldu acaba?
Bakaya gözüküyorsunuz. Askerlik şubesine tesliminiz yapılacak.
Bak ya. Efendim, şöyle zor zamanlara için ayırdığım bir iki yüz dolar para var. Biliyorum size layık değil ama kabul buyurursanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Bir çorba parası.
Abi otuz üç buçuk lira tuttu da. Buradan alayım mı ücreti?
Al lan al.
Lütfen Salih Bey, haydi zorluk çıkartmayın. Buyurun gidelim. Buyurun Salih Bey.
Abi iki dolar bozum yok ya. Hakkını helal et.
Helal olsun lan. Helal olsun lan. Yılların salihini askere gönderiyorsun ya. Sana helal olsun oğlum. Bak Zeki, sivilde yakalamayayım.
Oh. Ya kardeş ya, çocukları göndersek de bir buçukluk su daha alırsa olur mu ha?
Ne yedin abi sen? Bu kaçıncı? Sudan zehirleneceksin.
Vallahi ne bileyim kardeş ya. İçim yanıyor ha.
Tamam Salih, daha fazla içme yeter.
Ya ne demek daha fazla içme? Su içmek benim en tabii özgürlüğüm, bunu siz kısıtlayamazsınız. Ayrıca şu klimaları falan açtırın, terliyorum, su kaybediyorum.
Askerlik şubesine göndereceğim seni. Orada içersin. Bir şey olacak, başıma kalacaksın.
Şş, toprağım ya, şeyi bir öğrenebilir miyiz acaba? Bu sene donla mı tartıyorlar, kıyafetle mi? Çünkü ben geçen sene donla tartıldım, ondan önceki sene kıyafetle tartıldım. Acaba onu bir öğrenebilir miyiz? Tedarikli gidelim. Toprağım tutuver ya, içme yalnız ha.
Tamam.
Ya toprağım iki sene önce bizi kıyafetlerle tartmışlardı ya. O çok daha iyi bir uygulamaydı. Şimdi bu karşı apartmanlardan bizi dürbünle falan seyrediyor olabilirler. Çok zor durumda kalıyoruz ya.
Devrem, ben sizi çıplak erkek göresim geldi diye soymuyorum biliyorsun değil mi? Askerim zaten, iki yüz erkekle banyo yapıyorum. E biz de emir kuluyuz. Geçmiş olsun birader. Sıradaki.
<laughs> on bir kilo su içmişim ya. Yürü be Salih, seni kim tutar? yüz otuz. <laughs> Aslında var ya, bu pansiyonu yakmak istiyordum. Ama hayatımın en büyük fırsatı buradan çıkınca vazgeçtim la.
Hoş geldin abi, hayırdır?
Abinize madalya taktılar oğlum. Dün akşam buradan çıkınca çevirmeye denk geldim. Sonra vın şubeye.
Yapma ya. E sen de gitmeyeydin Salih. Burada kalaydın.
Ta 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 ta.
O ne lan?
Abi bize memeni niye gösteriyorsun ya?
yüz otuz lan.
Ya bırak taş çatlasın seksen. Bize kaktırıyor yüz otuz diye. Sanki ben bilmiyorum.
Vallahi beni kimsenin özel hayatı ilgilendirmez.
Sadece uzatma işte, özür diledim. Allah Allah.
Terledim ya. Demek ki silinmiş. Beni tartıya çıkardılar. yüz otuz kilo geldim. Sonra keçeli kalemle buraya yüz otuz yazdılar. <laughs> Korkudan on bir kilo su içtim.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
İyi madem seneye Allah kerim.
Ayak yolu nerede?
Hemen şu arkada. Girişte hemen karşında bak. Allah Allah. Rüstem abiden otelin önüne gel diyor lan. Sen de bir yere kaybolma, hemen geliyorum. İfadeni alacağım Sadi. Tamam mı?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar